Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Kale Seramik'in yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Kısa ve öz bir çalışma yapalım bugün Kale Seramik için. Çünkü e, önceki çalışmalarımız paralelinde hareketler gerçekleşmeye devam ediyor. Bu seviyelerin dip olduğunu söylemiştik Kale Seramik için ki bunu söylerken ki e, zaman şuralardı, yani altmış dokuz altmış, altmış dokuz altmış beş hedef göstererek buranın aşağısının olmayacağından bahsetmiştik. Öyle de oldu. Şu anda hala güç toplamaya çalıştığını görebilmekteyiz. Bu güç toplama evresindeki durum hakkında da karşısına çıkar, çıkan en önemli hareketli ortalama yirmi bir günlük hareketli ortalama olarak duruyor. Şuradaki sat seviyesini hala al seviyesine geçirebilmek adına yirmi bir günlüğün üstünde iki tane yeşil mum istemekteyiz. Bu yeşil mumlar gelmediği için ki son iki işlem gününde hafta başından bu yana da bu seviye üstüne doğru atakların gerçekleştiğini görebilmekteyiz. Paralelinde endeksinde güzel olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yani burada teknik olarak Kale Seramik özelinde ciddi bir baskı unsurunun olduğunu söyleyebiliriz. Hacmin düşük olduğunu söyleyebiliriz. Yüksek hacimli bir kırılım olursa bunu daha kalıcı bir e, durum olduğundan bahsedebiliriz. E, bu e, şeyleri istiyoruz. Bu şeyler, yani bu e, gerekçeler Kale Seramik için, yükseliş için e, gerçekleşebilme potansiyeli nedir? Bence yüksek. Özellikle bu atakların sıklaşması önemli. Bu ataklar neticesinde de bir kapanış görebilirsek iki tane mumluk yukarı yönlü hareketlilikler için ilk hedef olarak seksen beş nokta elli, akabinde doksan beş nokta otuz beş seviyelerini söyleyebiliriz. Ancak buralarda birazcık daha güç toplama evresinin yani Kasım ayı sonuna kadar uzaması da muhtemelmiş gibi gözükmekte. Ancak dediğim gibi bu seviyelerin altı çok yok gibi durmakta baktığımız zaman da. Yani daha farklı olarak bir şey söyleyemeyiz. Şu anki durum bu şekilde. Bunların dışında da bir başka analiz videomuza karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.